Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Trigonometri ile ilgili ikinci dersimiz. Şimdi burada ABC neymiş arkadaşlar? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende tabana ait yükseklik çizdiğimiz zaman arkadaşlar tabanı kaç eş parçaya böleceğiz biz? İki eş parçaya böleceğiz değil mi? Yani şuraların eş olması lazım şöyle. Ve eşkenardan da ne üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar? 30, 60, 90 üçgen. Evet. Şimdi buraya bakalım. Bir oran var değil mi? DC'ye bir birim dersek arkadaşlar BD'ye kaç birim diyeceğiz? 3. Burayı kaça kaç ayıracağız o zaman? 2'ye 1 ayıracağız. Doğru mu? Evet. Tabanı iki eş parçaya bölünmesi lazım. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı ne olur arkadaşlar? 2 kök 3. Yani burası 4, 2, 2 kök 3 üçgeni olmuş olur. Bize tanjantı sormuş arkadaşlar. Şu dik dar üçgen. Şey görüyor musunuz? AHC üçgenini. Şu dar açılı dik üçgene bakalım arkadaşlar. Tanjantı sormuştu bize. Tanjant neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Bunları ezberleyin demiştim geçen dersimizde. Bunları ezbere bileceksiniz oranlar arkadaşlar. Karşıyı kaç bulduk arkadaşlar? 2 kök 3. Komşu ne oldu? 1. Cevabımız 2 karekök 3. Evet. <clears throat> Devam edelim. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar 60 derece var. 60 derecenin karşısına ne çizeceğiz arkadaşlar? Yükseklik çizeceğiz, tamam mı? Şu 16, şuradan iptal edelim bunu. Bunun tamamı 16 arkadaşlar şöyle, tamam mı? Buranın tamamı 16. Şuraya H diyelim. Burada ne oluşmuş olacak? 30, 60, 90 üçgeni. 30 derecenin karşısı neydi arkadaşlar? Şöyle yazmıştık ya. 30, 60, 90. Şimdi eğer şöyle hatırlayın. K, 2K, pardon, K. 60'ın 90'a 2K demiştik. 30'a K, 60'a ne demiştik? K kök 3. Burada ne var arkadaşlar? 6. 90'da 6 varsa 30'un karşısında ne olacak arkadaşlar? 3. Görüyorsunuz değil mi? O zaman buraya ne kadar arkadaşlar? 13. Burası ne olacak? 3 karekök 3 olacak. Görüyorsunuz değil mi? Burası 3 kök 3 oldu. Bize x'i sormuş. Oradan Pisagor teoremi yazabilirsiniz. AHC üçgeninde. A, H, C üçgenlerini yazacağız. Pisagor teoremi yazacağız arkadaşlar. 3 karekök 3'ün nesi bakın? Karesi artı 13'ün karesi eşittir x kare. Bura ne yapar arkadaşlar? 27, 169 yapar arkadaşlar. Burası kaç yapar? 196 yapar. 196 neyin karesiydi arkadaşlar? 14. X'i kaç bulmuş oluruz? 14 olarak bulmuş oluruz. Evet, devam edelim. Bir tane daha bu tarz soru var. Bunu deftere alın isterseniz. Şimdi ben 45 gördüğüm zaman karşısına ne çizeceğim arkadaşlar? Yükseklik çizdim.
Şuraya da h yazalım. Şu 3'ü kapatalım arkadaşlar. Şu an tamamı 3'tü ya, o dursun orada. Buradan ne üçgen olacak? 45, 45, 90'da ne diyorduk arkadaşlar? 2, 2, 2 karekök 2 değil mi? A, A, A kök 2 kuralı. 45'ten dolayı. Buradan 3'ten 1 kaldı arkadaşlar. 4, 1 daha burası kaç yapar? Karekök 5. Evet. Devam edelim. Şimdi birim çemberde trigonometrik oranlar diye bir notumuz olacak. Bunu deftere yazacağız arkadaşlar. Merkezi orijinde olan ve yarıçapı bir birim olan çembere ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Birim çember diyoruz. Birim çemberde bakın şu x ekseni ne oluyormuş arkadaşlar? Bakın üzerine yazmışız. Kosinüs ekseni. Burada yazıyor bakın. Y ekseni arkadaşlar ne oluyormuş? Sinüs ekseni. Şuradan bakın bu x eşittir 1 doğrusu arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle göstereyim ben size daha rahat görün. Şu x eşittir 1 doğrusunu görüyor musunuz? Bu tanjant ekseni oluyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bakın bunları bileceğiz, tamam mı? Bunları çizelim. Y eşittir. Bakın arkadaşlar. Bir de ne eksen oluyormuş bakın. Kotanjant eksen oluyor birim çember üzerinde. Bunu bu şekilde defterinize çizeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Devam ediyorum. Siz alırsınız bunu. Bakın burada bu ne işimize yarıyor bizim? Şimdi x ekseni ne ekseni demiştik arkadaşlar? Kosinüs ekseni. Y ekseni ne demiştik arkadaşlar? Sinüs ekseni. Bunu da deftere çizeceksiniz, tamam mı? O zaman biz şuradan bir açı alıyoruz. Teta açısı ya. Teta açısını bileşenlerine ayırdığımız zaman arkadaşlar şöyle bir saniye. Şunu geri alayım. Hepsini çizelim. Şunu bileşenlerine ayırdığım zaman arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Şöyle. Bileşenlerine ayırdığım zaman bakın bu şuradaki x bileşenimiz ne olmuş oluyor? Kosinüs, y bileşenimiz ne oluyor? Sinüs. Yani buraya biz x virgül y demiyoruz da kosinüs teta virgül ne diyoruz arkadaşlar? Sinüs teta diyoruz. Burada onun ispatı da gösterilmiş. Onu da deftere yazarsınız siz. Yani birim çember üzerindeki bileşenler ne oluyor arkadaşlar? Bakın yazalım. Birim çember üzerinde bir noktanın koordinatlarını bulurken, A noktasının koordinatlarını bulurken x virgül y şeklinde demiyoruz da buna biz radyan türünden açı diyoruz. Tamam mı? Radyan türünden ifade istiyoruz. Buna kosinüs teta virgül ne diyeceğiz arkadaşlar? Sinüs teta diyeceğiz. Anlaştık? Birim çember üzerinde bu şekilde davranacağız. Bunu da deftere not olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine benzer şekilde arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Bunu biraz daha rahat görün diye yazmıştık. Bu ne doğrusu?
X eşittir 1 doğrusu ya. Bu ne eksen oluyor arkadaşlar? Tanjant ekseni. Bu ne doğrusu arkadaşlar? Y eşittir 1 doğrusu ya. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Kotanjant eksen oluyor. Bakın bu teta açısının tanjant eksenini kestiği şu aradaki uzaklığa biz arkadaşlar tanjant teta diyoruz. Bakın tanjant teta diyoruz. Onu burada yazmıştır. Ben onların ispatları falan vardı. Bakın BT demişimdir. Neye eşit olur? Tanjant teta'ya ispatı var görüyorsunuz. Bu açının kotanjant ekseni kestiği noktayı görüyorsunuz ya. Şu aradaki uzaklığa da ne diyeceğiz arkadaşlar? Kotanjant teta diyoruz. Tamam. Bunları daha sonra üst sınıflarda çok ayrıntılı göreceğiz arkadaşlar. Bakın şurada bir daha çizelim. Şu uzunluk var ya şurası. Şurası kotanjant oluyor arkadaşlar. Şurası da tanjant teta oluyor. Yani bu açının tanjant eksenini kestiği nokta ile şu T arasındaki uzaklık. Açının kotanjant eksenini kestiği C ile D arasındaki uzaklık olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın buradan da onu göstermiş. DC'de kotanjant teta. Daha önce şunları yazmıştım ben. Tanjant sinüs bölü kosinüs, kotanjant kosinüs bölü sinüs arkadaşlar. Tanjantla kotanjant da birbirini çarpmaya göre nesiydi? Tersiydi. Bunları da defterimize not olarak yazacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, şimdi bakın bir tane örnek geldi buraya. Görüyoruz değil mi? Bakın. Evet, burada bir x açısı var. Görüyorsunuz değil mi? Şurası ne oluyor demiştim ben size. Hatırlayın. Kosinüs x. Burası ne olur demiştik arkadaşlar? Sinüs x. Bunu deftere örnek olarak alıyorsunuz arkadaşlar. O zaman birinci bileşenimiz kosinüs olacak arkadaşlar. İkinci bileşenimiz ne olacak? Sinüs olacak. Bize buradan bu açının trigonometrik oranlarını yazalım demiş ya. <clears throat> Kosinüs ne oldu arkadaşlar? Bakın 1 bölü 3. Sinüs ne oldu arkadaşlar? 2 karekök 2 bölü 3 oldu. Şimdi diğer trigonometrik oranları nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şuradan bulabilirsiniz. Tanjant ne demiştim arkadaşlar? Sinüs bölü kosinüs. O zaman ben arkadaşlar bakın 2 karekök 2 bölü 3'ü 1 bölü 3'e bölersem arkadaşlar, tamam mı? Buradan tanjant ne olur arkadaşlar? Söyleyeyim bakayım. 2 karekök 2 olur. <clears throat> Kotanjant bunun çarpmaya göre tersi arkadaşlar, tamam mı? Buradan da o da 1 bölü 2 karekök 2 olarak bulunmuş olur. Evet, bunu defterimize alıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Geniş açıların trigonometrik oranı ile ilgili bir notum olacak arkadaşlar. Bakın sadece sinüs pozitif oluyor. Bakın burada yazmışızdır. Ölçüleri birbirine 180'e tamamlayan bütünler açıların sinüs değerleri birbirine eşit. Görüyor muyuz? Sinüs değerleri birbirine eşit. Yani şuradan görebilirsiniz bakın. Görüyor muyuz? Sinüs 180 eksi teta sinüs teta'ya eşit. Bütünler açıların kosinüs arkadaşlar tanjant ve kotanjant değerleri ise ters işaretli olup mutlak değerce birbirine eşit oluyor. Yani birbirinin tersi oluyor. Mesela 120 eksi kosinüs 60, tanjant 100 eksi tanjant 80, kotanjant 130 eksi kotanjant 50. Mesela burada ben Sinüs 120 yazsam arkadaşlar sinüs 60 oluyor. Tamam mı? Diğerleri ama neyle arkadaşlar? Bakın hep eksili. Bunu deftere örnek olarak yazacaksınız. Diğerleri eksili oluyor, görüyorsunuz. Burada not olarak da yazmışız zaten onu. Tamam mı? Evet. Yani geniş açılarda sinüs pozitif oluyor. Kosinüs, tanjant ve kotanjant ne oluyor arkadaşlar? Negatif. Buraya yazmışım mesela kosinüs 180 eksi teta eksi kosinüs teta. Buradan arkadaşlar tanjant 180 eksi teta eksi tanjant teta. <clears throat> Kotanjant 180 eksi teta da eksi kotanjant teta oluyor. Bunu şimdilik ezber olarak bilin. Burada bir tanesinin ispatı var. Bir miktar anlatmaya çalışayım size bakın. Bu açı teta. Tamam mı? Şimdi burası ne ekseniydi arkadaşlar? Sinüs ekseniydi değil mi? Şu ara ne oluyor bakın o zaman? Sinüs teta oluyor. Yani şurası sinüs teta oluyor. Şurası. Şimdi ben 180 eksi teta aldığım zaman arkadaşlar şu T noktasından bunun sinüsünü ölçmeye çalıştığım zaman sinüsle bunun sinüsü birbirlerine yapıyor. Bakın çakışıyor. Aynı oluyor. Anlaştık. İkisinin sinüsleri birbiriyle çakışıyor. Yani oradan ne gözüküyor? Sinüs 180 eksi teta sinüs teta'ya eşit oluyor arkadaşlar. Tamam. Bunu da deftere not olarak yazıyorsunuz. Şimdilik ezber bir bilgi. Daha sonra pratikleştiğimiz zaman daha rahat kullanacağız arkadaşlar. Şimdi 150 derecelik açının trigonometrik değerleri demiş ya arkadaşlar. Buradan sinüs 150 bakın. Onun bütünleri olan sinüs 30'a eşit. Ama diğerleri ne olacak arkadaşlar? Eksi. Yani kosinüs 150 ne olacak arkadaşlar? Eksi kosinüs 30. Tanjant 150 arkadaşlar. Onun bütünlerini buluyoruz arkadaşlar. Tamam mı? O da ne olacak? Eksi tanjant 30. Sonra arkadaşlar kotanjant 150 dediğimiz zaman bakın trigonometri ezber bilgisi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ezber bilgiyi bilirsek kullanıyoruz. Şimdi bize 30 derecelik açının trigonometrik oranları lazım arkadaşlar. Şimdi onları neyden bulacağız biz? Bunları da ezberleyin demiştim ben size ama şimdi kullanmayı da öğreneceğiz. Bir tane dar açılı 30-60-90 üçgeni seçiyoruz, tamam mı? 30-60-90 üçgeni seçiyoruz. Buradan burayı 2 seçersek 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı ne oluyordu arkadaşlar? Kök 3 oluyordu. Şimdi buradan sinüs neydi arkadaşlar? Sinüs karşı bölü hipotenüs. Bakın sinüs 30 ne olacak? Karşı bölü hipotenüs. Bunları ezberleyin dedim size değil mi? Yani ne gelecek arkadaşlar? 1 bölü 2. Bunu burada yerine yazabiliriz. 1 bölü 2. Bu cepte dursun. Bu eksi olacak. Şimdi bir saniye. Şunu da küçük yazayım. Şöyle biraz daha küçültelim. Evet. Kosinüs neydi arkadaşlar? Şimdi şunları da hatırlıyorsunuz değil mi? Burası neydi arkadaşlar? Karşıydı. Burası neydi? Komşuydu.
Burası neydi arkadaşlar? Hipotenüs. Bunları tekrar ediyorum. Bunu da deftere örnek olarak alın. Kosinüs 30 ne olacak arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs. Komşu ne arkadaşlar? Kök 3 bölü 2. Evet. Burada yerine yazıyoruz onu. Eksi kök 3 bölü 2 arkadaşlar. Bir de tanjant 30 yazalım arkadaşlar. Tanjant neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşı ne arkadaşlar? 1 bölü kök 3. Yani ben buraya ne yazacağım o zaman? Eksi 1 bölü kök 3 yazacağım. Kotanjant onun çarpmaya göre tersi. O da eksi kök 3 olacak arkadaşlar. Tamam. Evet. Bunları defterimize yazalım. Devam ediyoruz. Şimdi burada x açısının kosinüs, sinüs ve tanjantını sormuş arkadaşlar. Şu içeriye ne yazacağım bakın. 180 eksi x yazacağım. Tamam. Buradan 4, 9 daha kaç olacak arkadaşlar burası? Kök 13 olacak. Ben buradan bakın kosinüs neyi bulabilirim? 180 eksi x'i bulabilirim. Bu neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi kosinüs x. Yine sinüs arkadaşlar 180 eksi x'i bulabilirim. O ne olacak? Sinüs x olacak. Bu pozitif oluyor. Hatırlayın, bunu unutmayın. Bir de tanjant arkadaşlar 180 eksi x üçgenin içindeki açıya göre davranıyoruz arkadaşlar. O da neye eşit olacak? Eksi tanjant x olacak. Evet, şimdi bakalım. Evet, buradan arkadaşlar yazmıyorum artık. Bakın burası karşı. Burası ne oluyor? Açıya göre komşu oluyor. Kök 13'te hipotenüs oluyor. Şimdi ben buradan kosinüs yazarken arkadaşlar ne yazacaktım? Komşu bölü hipotenüs, yani eksi 3 bölü kök 13. Sinüsü yazarken arkadaşlar karşı bölü hipotenüs 2 bölü kök 13. Tamam mı? Tanjantı yazarken de karşı bölü komşu eksi 2 bölü 3 yazacağız. Geniş açı olduğu için bakın tanjant ve kotanjant eksi oldu ama sinüs ne oldu arkadaşlar? Artı. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 16. Şimdi burada ne üçgeni var? 6, 8, 10 üçgeni var. Burası x'e göre ne oluyor arkadaşlar? Karşı, bu uygulama artık görüyorsunuz değil mi? Burası ne oluyor arkadaşlar? Komşu oluyor. Burası da ne oluyor arkadaşlar? Hipotenüs. 6, 8, 10 üçgenimiz var değil mi? Burada sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs, yani 8 bölü 10. Sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kosinüs ne olacak arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs 6 bölü 10. Tanjant ne arkadaşlar? Karşı bölü komşu 8 bölü 6. Kotanjant ne arkadaşlar? Komşu bölü karşı.
Bu ne? Pratik bir basit örnek olmuş oldu. Siz bunları 2 ile de sadeleştirebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi teta bakın sinüs teta'yı vermiş arkadaşlar. Sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Bakın sinüs teta neydi arkadaşlar? 3 bölü 5. O da neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani 6 bölü neydi arkadaşlar? X. Buradan x kaç olur arkadaşlar? 10 olarak bulunmuş olur. Devam edelim. 18. Bundan da yapmıştık, hatırlayın bakayım. Buradan özdeş kareler yardımıyla tanjantı bulabiliriz. Burası 1'e kaç olacak arkadaşlar? 2. Tanjant neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Yani 1 bölü 2. Y buradan gözükmüyor. Şuraya taşıyoruz, tamam mı? Burası karşı oluyor arkadaşlar. Burası da komşu. Bura karşı bakın. Neyi sormuş? Kotanjant y. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Yani 1 bölü 3 olacak. Evet. Devam edelim. 19. Bugün ay sonu örneğimiz arkadaşlar. Şimdi bu x açısı burada ya. Buna nokta diyelim. Çizgi şurası da nokta olur arkadaşlar. Çünkü nokta ile çizgi birbirini ne yapıyor? 90'a tamamlıyor. Yani açıyı buraya taşırmış olduk arkadaşlar x'i, tamam mı? Şimdi buradan komşu bölü hipotenüs yazabiliriz. Kosinüs x ne olur arkadaşlar? Komşu bakın ne oluyor? 3. Burası karşı çünkü değil mi? Komşusu 3. 3 bölü 4 olur. Yani komşu bölü hipotenüs. Tamam. Evet. Bugünkü dersimizi burada arkadaşlar bitiriyoruz inşallah. Evet.